O zincir harbi neydi? Bir koydu patlattı her şeyi la. Sevgili kardeşlerim, hepinize iyi yayınlar, hepinize iyi seyirler diliyorum. Oyun diye yazmazsanız sevinirim. Yayın hakkında şunu yapalım bunu yapalım demezseniz sevinirim. İzleyin, akışımıza bakın. Burası canlı yayın. Akışı siz yönetmiyorsunuz, ben yönetiyorum. İzleyin, eğlenmenize bakın. Canınızı yerim. İyi seyirler. Ne oluyor lan? Ha, bir tane şüpheli bir araç gördü. Ama ne olduğunu anlamamış. Bak bu cıbıl, bunun ekipmanı yok doğru düzgün. Sıkıntı var herhalde motorunda, öyle diyor. Ya da yolda mı diyor? Yolda bir ıslaklık var diyor, değil mi? Ne olacak ki la? Polisler bir çıkıyormuş önüne. Aradan uçan tekneyi... Nereden geldi la? Allah Allah. Su atmış oğlum. Geliyor la. Spark problem. Spark ne demek? Spark ne demek? Buji. Ha, bujilerde şişme var o zaman. Bujiler meme yapmış. Islak mıslak diye onunla alakalı olabilir mi?
Patlayacak bu. Hemen kaçması lazım. Ben polis olsam buraya girerim. Polis olsam buraya girerim. Geliyor la. Adam motorda hem problem var hem polis. Su gibi bir şey gelmiş. Yakalanacak bu ha. Geliyor la polis, geliyor la. Uzadı herhalde ya. Saçma kaçıyor ha. Aha. Bok yiyecek, polis çaprazdan gelir önüne. Yakalanırsa bunun motora falan el koyarlar ya. Uzadı herhalde ha. Uzadı gibi. Bir uzadı gibi hissettim. Bitti bu iş. Ama polis görmez ki. Polis göremez. Koş amına koş. <laughs> Uzamıştır bu. Bunu yakalayamaz. Bunun motor küçük gibi ha. Ne yaptım lan? Ha, bayağıdır sürmüyormuş. Biraz şeye... Ne oluyor lan? 125 cc. Hakkını veriyorum mu demek istiyor. Şu an bir yıldız daha bak. Aleykümselam. Şu an daha bir yıldız daha.
Tam etrafta polis yok diye aynı yola tekrar çıktım diyor. Aha. 2 yıldız oldu. Yakalayamazlar ki ya. Oo, düşüyor da. Aleykümselam. Bebe yetişme şansları yok şu an ya. Polislerin gelip gelmediğini kontrol ediyor şu an. Uzadı ya. Karşısına bir çıkıyormuş. Polis peşimde olduğunu biliyorum diyor. Beni duyuyorlar diyor ama yavaş yavaş takip ediyorlar bence diyor. Sese göre takip ediyorlar beni diyor. Bebe ne gitti la? Bebe yardırdı oğlum. Bu kendine bir kaçış noktası belirlemiş aynen. Aleykümselam. Uzadı bu ya. Bunu daha yakalama şansı yok. Ya da kendi kendine izlenme için rolleniyor. Polis bile kovalamıyordur belki. Kendi kendine aksiyon yaratıyor olabilir yani. Bebe üfürdü gibi bu ya. Bu rollenmiş bence. Oo, nasıl gitti la? İyi sürüyor ha. Uzadı. Tamam, bitti baba bu iş. Bu yapışacak mı yere acaba? Daha buna yetişme şansları yok oğlum. İmkanı yok. Bitti bu iş. Bu bildiğin rota belirlemiş oğlum kendine.
Lihkar lovila.
Pač vem, samo je obrnil, peder. Fuck, tam gor sem. Moram iti.
Hani nerede lan? Polisler de deli ha. Şizofren lan bu. Nerede ya? Görebilen var mı? Motor kapalı, vitesi boşa aldım gidiyorum diyor. Uyduruyor ya. Bu ne lan? Bu ne değişik bir şeymiş lan. Bunlar da böyle işte. Yürüyen polisten kaçıyor bunlar da, anca ondan kaçabilir. Deli la. Aa.
So we better use this phone for right now. Now I know on which road I am.
Bu deli, bu bildiğin kovalanmaya çalışıyor. Aha. Wow. Bak bu tehlikeli gibi. Yalnız yol harbi güzelmiş ha. Polis arabası 520 ha. F10 değil mi o? 2015 2014. Yakalayamaz mı ya? Aa, rüzgar kas o yakalayacak la. Ana zaten bunun peşinde değilmiş la. F10 değilmiş. Ben de önden o sandım da.
He's there already, man.
Ana. Harbi oradaymış lan. <laughs> Nasıl koşuyor lan?
Yakalayacak. Yetişebilir mi ki ya? Vallahi geliyor. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Uzadı herhalde ya. Aleykümselam kardeş, hoş geldiniz. Aleykümselam. Ya bu sanki arkadaşının arabaya çakarı takmış da kurgu yapmış gibi değil mi?
Kaj? Tečmo pištolo.
Aa, silah var la.
Kaj, boš strelil ali kva?
Silah var oğlum adamın. O siktir, harbi silah var lan. Vuruyor lan arabaya da. Deli la.
So police think they can play with a dirt biker in the forest.
Dirt biker in the forest. Sivil polis herhalde.
What the look at this slow mother.
Mal niye durdu ya? Eğleniyor bu, yakalanmayacağını anladı.
So this can be slow in the forest.
Orman yolu ya zaten, uzar giderim diyor. Hep beraber, teşekkür ederim. Uzar giderim diyor bence.
The drift. You
Hala takip ediyor mu ya? Hassiktir eşek. Uzadı ha.